Şimdi maç sıfır sıfır gidiyor. Birkaç da pozisyon kaçırmışız ama çok canlı bir oyunumuz yok. Neyse ki İstanbulspor'un bunun cezasını kesecek durumu yok. O arada bir pozisyon oldu. Çok gol pozisyonu da değildi ama birden penaltı çalındı. Pozisyonu gördük ama ayrıntısını göremedik. Neyse ki ayrıntısında gördük ki gerçekten penaltı, tam baldırına doğru bir tekme yiyor Icardi. Yerden kalktı, gülüyor, gülerek Kerem'e bir şeyler söylüyor. O arada İstanbulsporlu oyuncuyla da ufak bir konuşması oldu. Ya bu niye gülüyor diye aklımıza geldi. Niye gülüyor böyle? Aa, yutturduk der gibi bir gülme mi falan dedik. Öyle de gülmez herhalde. Çünkü yutturulan bir şey yok. Baldırına yemişsin tekmeyi. Aklıma Enner Valencia geldi. Ya dedim Icardi de bu sene Enner Valencia'nın sisteminden mi gidecek? Sürekli penaltıdan penaltıdan. Neyse uzatmayalım. Baktık Kerem'e verdi. Dedik ya bu adam büyük adam. Verdi penaltıyı, Kerem'e kullandıracak. Kral da olsam olur. Serim de bozulsa bozulsun tarzında bir yaklaşım geldi aklımıza. Hepimiz bunu düşündük. Hiç aklımızda cinlik şeytanlık yok. Ama bu sırada Kerem için kaygılandım. Çünkü bizim kamuoyu çok kaygan. Yani böyle bir kendini rahat hissedeceğim bir camia olmaktan çıktık. Şimdi birkaç olasılık var. Kerem golü atar. Bir, ya Icardi atsaydı serisi devam etseydi. İki, Icardi'nin Kerem'e verdiği iyi oldu. Güzel oldu. Üç, Icardi Kerem'i çok tutuyor. Diğer takım oyuncuları Icardi ve Kerem'e alerji geliştirir mi? Kerem golü atamaz. Ondan sonra zaten Kerem'in başında bir Nuh tufanı kopar. Ben bunu düşündüm. O sırada at şunu Kerem, at şunu Kerem dedim ve Kerem birden garip bir hareket yaptı. Gördünüz. Topu sola doğru açtı. Icardi fırladı orada ama burada da olasılıklar var. Yani Kerem bu hareketi görmeden yapıyor. Yani Icardi'den önce bir sarı siyah giyimli sporcu o topa ulaşabilir. Bu bir risk. Ama neyse ki o gerçekleşmedi ve Icardi ulaştı. Topu vurdu. Gol değil deyince ilk defa Galatasaray'ın kaçırdığı bir penaltıda böyle bir kahkaha attım. Herhalde bu kahkahayı rakip takım taraftarları, İstanbulspor'dan bahsetmiyorum tabii, iyi biliyorsunuz, çok daha hissederek atmışlardır. Ama şunu da söylemek isterim ki bir timing hatası vardı. Sağ ayağınızla sağdan gelen topu ileriye doğru atacak iseniz sağ ayağınızın doğrultusunu geçtikten sonra onu yapabilmeniz mümkün değil. Dikkat ederseniz top Icardi'nin sağ ayak düzlemini geçip sol ayağına doğru gelmeye başladı. Artık topun altına girmeniz lazım ki arkanızda hemen sol ayağınızın dibinde bir adam var. Ayağınızı paralel olarak geriye doğru çekip çimin dibine doğru takmanız gerekir. Böyle bir zaman yok. Böyle bir zaman yok. Mümkün değil bu. Sol ayak vurmanız gerekir ki siz sağ ayak gelmişsiniz. O ayağı değiştirmek diye bir şey teknik olarak insan tabiatına aykırı. Gelişine vuracaksınız. Gelişine vurdu ve gitmesi gereken yere gitti top. Bunu yapıyorsanız sağ tarafta yapsanız daha uygun olurdu sanki. Bu risk doğmazdı. Bu sefer de artık başka dinamikler işin içine giriyor demek. Velhasılı kelam diyorlar ki bakın bu eleştiride bunu diyenlere ya sıfır sıfır iken daha maç ortadayken bu yapılır mı diyor. Bu sıfır sıfır iken maç ortadayken yapılabilecek bir hareket. Eğer yapılması gerekiyorsa, hani yapılması gerekiyor demiyorum ama yapılırsa bu durumdayken yapılır ya da yenik durumdayken yapılır. Eğer adrenalin dozu artsın istiyorsanız yenik durumdayken yaparsınız. Özellikle tam siz yuhalanacakken yaparsınız. O çok zevkli olur. Bu futbolcular lakayt olduklarından değil, bunu yaşamak istediler. üç sıfır iken altı sıfır iken bunu yapamazsınız. Bunu yaptığınız zaman kendi taraftarınız dahil ben dahil ayıp derim ya.
Ayıp. Yani rakip bu kadar küçümsenmez, bu kadar aşağıya alınmaz. Ama puan ortadayken yapılabilir. Puan gitmişken de yapılabilir. Ama üç sıfır yenik durumdayken de yapılmaz. Bu, bu sefer kendi camianıza karşı bir dalga geçmedir. Tekrar söylüyorum, bu laubalilikten değil, bu oyundan ve yaptığınız işten zevk almakla alakalı bir durum. Öyle kabul etmek lazım. Gelelim onların hesaplamadığı ama şeytanın hesapladığı sisteme. Bir, Icardi tüm gollerini penaltıdan atıyor. Hayır, bakın istatistiklere artık çok önem verdiğiniz istatistiklere bakın artık penaltı golü olarak değil, normal bir gol olarak geçecek. Tabi her halükarda Kerem penaltıyı kaçırmış olacak. İstatistik bu kadar ciddiye alınmaması gereken bir şey bence. İki, Kerem'e de bir asist yazacak. Yani bir penaltı Icardi golü mü yoksa penaltılıktan çıkmış bir Kerem asistli gol mü? Bakın ne kadar karlı. Kerem'in asisti bir yukarıya gidiyor. Icardi'nin gol sayısı penaltısız bir yukarıya gidiyor. Goller içerisindeki penaltı oranı azalıyor. Böyle de bir şeytani hesap var. Ama bu futbolcuların aklına geldi mi? Kesinlikle gelmemiştir. Bunun için yapıyor iseniz bu yaptığınız hareketten o heyecanı, o zevki zaten alamazsınız. Burada bir hesap yok çünkü bu insanlar bir güzellik yaşamak ve yaşatmak istediler. Başaramadılar. Ne oldu biliyor musunuz? Sanki ayarlamış gibi ya biz onu başaramadık dediler. beş dakika sonra aynı adam asist yaptı, aynı adam da golü attı. Ya bağırdınız çağırdınız buydu diye getirdiler. Ha şimdi taraftar ve camia sinirlenmekte haklı mı? Kısmen haklı ama ben çok sinirlenmedim. Güldüm açıkçası. Okan Hoca'nın maç boyunca yüzündeki sinirli ifadenin bununla alakası var mı? Onu da bilmiyorum. Teşekkür ederim.